Arkadaşlar merhaba. Eğitim Tokat T V'den ben e, fizik öğretmeni Sargın Yeşilyurt. Bugünkü dersimizde Arşimet prensibi, sıvıların kaldırma kuvveti ile ilgili örnekler çözeceğiz. Evet, şimdi ilk örneğimiz işte burada. Beraber inceleyelim. Bakın şuradaki yazımızı bir okuyalım. Bir balon, bu Kapadokya'da var biliyorsunuz. Bunlarla ilgili bir soru. Sıcak hava balonları genellikle turistik gezi amaçlı olarak kullanılan bir hava yolu taşıtıdır. Yani şu anda uluslararası vesaire yok, yani sadece turistik amaçlı. Balonun ana gövdesinin altında yer alan sepetteki yakıt ve sepetin üzerinde bu yakıtı yakarak havayı ısıtan bir brülör bulunur. Balonun tepesindeki paraşüt valfi olarak adlandırılan bir delikle balonun içindeki hava kontrol edilebilir. Yani dışarı bırakılabilir anlamına geliyor. Sepetin e, kenarlarında da dara olarak adlandırılan ek ağırlıklar bulunur. E, işte bu da ağırlıklarla da denge sağlanıyor veya yukarı aşağı gitmesi e, sağlanmış oluyor. Balonu da orada görüyorsunuz. Peki devam edelim. Diyor ki bu taşıtın balon kısmı önce güçlü bir e, vantilatörle şişirilir. Yani balonun içine hava basıyorsunuz. Daha sonra da içindeki hava ısıtılır. Tabii içindeki hava ısıtıldığı zaman e, işte öz kütlesi azalıyor. Havadan daha küçük oluyor. O zaman ne yapıyor? Yukarı doğru gitme eğilimi göstermiş oluyor yani. Ee, buna göre diyor gökyüzünde tamamen şişmiş olarak yere göre hareketsiz duran bir sıcak hava balonu ile ilgili. Yani bir balon yükselmiş yukarıda bir yerde ama e, orada duruyor, yani dengede diyor. E, peki bunlarla ilgili diyor hangi yargılara ulaşabiliriz? Hangi yargılar doğrudur diyor. Bir, brülör ateşlenerek yakılan yakıt ile balon içindeki havanın sıcaklığı artırıldığından e, balon yükselmeye başlar. Yani diyor ki bu durumda duruyorken diyor ben diyor e, işte brülörden ateş yakarsam diyor, havayı ısıtırsam tabii ki ne yapacak? Öz kütlesi azalacak. O zaman balon yukarı doğru çıkacak. Doğru olmuş oluyor. İki, balonun tepesindeki paraşüt valfi açılarak yani dışarıya hava vererekten bir miktar sıcak hava salındığında balon alçalmaya başlar. Ee, şimdi tabii ki sıcak havayı siz oraya verirseniz alttan soğuk hava girecektir yani orada, değil mi, gökyüzünde. O zaman da ne yapacak? Aşağı doğru inecektir. Doğru. Üç. Sepetin kenarındaki daralardan birkaç tanesi atıldığında yani ağırlığımı azaltıyorum. Ee, o zaman ağırlığımı azalttığım zaman balon etkiden kaldırma kuvveti fazla olacak ve yukarı doğru gidecektir. Balon yükselmeye başlar demiş. Ne oluyor böylece de? Hepsi doğru olmuş oluyor. Cevabımız Edirne olaraktan çıkmış oluyor.
İşte şu sorumuz arkadaşlar denizaltılarla ilgili bir soru. Ee, yani denizaltı da işte biliyorsunuz yani su ona kaldırma kuvveti uyguluyor. İşte bakın orada e, bir tane denizaltımız var. Onun altındaki şekilde de denizaltının bize bakan yüzü, yani ön yüzünün kesiti gösterilmiş. Ee, soruyu bir okuyalım. Diyor ki denizaltı deniz yüzeyinin altında ve üstünde yol alabilen bir savaş gemisidir. Yani e, suyun yüzeyinde de yüzebiliyor biliyorsunuz. Yani aşağıda çöküyor, yukarıda çıkıyor. Peki nasıl aşağı iniyor, nasıl yukarı çıkıyor? Bunu anlatıyor. Şekil birdeki denizaltının önden düşey kesiti şekil ikideki gibidir. Denizaltı şekil ikideki K konumunda iken, e, bir bakalım şimdi şunun K konumuna. Yani suyun üstünde değil mi? Suyun yüzeyindeyken diyor. Su sarnıcı denilen e, bölümü hava ile doludur. Yani şu yanları bakın. E, şu anda içi boş, hava dolu. Dolayısıyla denizaltının ağırlığı az olduğu için yukarıda. E, hava ile doludur. Su sarnıcına su doldurmaya başladığında şimdi yandan su alıyor denizaltı. E, yandan su aldığı zaman ağırlaşıyor bakın, o zaman aşağı doğru ne yapmış? İnmiş. Başlandıktan bir süre sonra denizaltı L konumuna geldiğinde e, suya göre durgun kalıyor. Yani adam ayarını yapmış, suyun içine gömülmüş gitmiş. Nasıl peki suya batmış bu? E, içine su almış. Yani kendini ağırlaştırıyor. Zaten kendisi demirden yapılmış. Ama içinde hava olduğu için hafifmiş. Ama o hava yerlerine su doldurduğu zaman ne yapıyor? Aşağı doğru iniyor. Peki e, buna göre diyor bu yargılardan hangileri doğrudur demiş. bir. Denizaltı K konumundayken denizaltının ortalama öz kütlesi deniz suyunun öz kütlesi küçüktür. Yani şu birinci şekilde e, gördüğünüz gibi denizaltı yüzüyor. E, demek ki öz kütlesi küçük. Yani suya bir tahta attığınız zaman tahtanın yüzmesi gibi yani. İkinci şıkkımız ne demiş? Denizaltı L konumundayken, yani tam suyun içine batmış iken e, denizaltının ortalama öz kütlesi deniz suyunun öz kütlesine eşittir. E, tam askıda kalmış. Tabii ki sıvının öz kütlesi cismin öz kütlesi eşit olmuş oluyor böylece birbirine. Tabii ki tüm cismi kastediyoruz yani. Yani bu da doğru olmuş oluyor. Üçüncü şıkkımız ne diyor? Denizaltı L konumundayken, yani batıkken e, su sarnıcına basınçlı hava gönderilerek içerideki deniz suyunun atılıyor. Ha, ne kadar ilginç bakın. Atıldığında deniz altı diyor su yüzeyine doğru çıkmaya başlar diyor. Arkadaşlar bu yanlardaki suyu siz e, hava etkisiyle basınçla dışarı atarsanız o zaman denizaltı hafifliyor. Hafiflediği için de ne yapar? Yukarı doğru çıkar. Bu da tam olaraktan onu anlatmış. E, dolayısıyla ne yapmış oluyor? Hepsi doğru olmuş oluyor. Yani denizaltının çalışma prensibi de böyle olmuş oluyor.
Evet arkadaşlar, sıvıların kaldırma kuvveti ile ilgili şu örneğimize bakalım. Böyle örnekler de çıkıyor karşımıza. Ee, soruyu okuyorum. Düşey kesiti verilen kaptaki sıvı içerisinde bulunan X ve Y cisimlerinin hacimleri eşittir demiş. Hemen o zaman bunu unutmamak adına buraya V V yazıyorum. Yani hacimleri aynıymış. Sıvıların kaldırma kuvveti biliyorsunuz D sıvı çarpı V batandır. Doğru mu? E sıvı aynı sıvı. E hacimleri de aynı. O zaman bunlar etkiden kaldırma kuvvetleri eşittir diyebilirim yani. Yani o sorar mı sormaz mı bilmiyorum ama ben ilk bakışta bunu böyle görmüş oluyorum. Peki S bir ve S iki'nin gerilme kuvvetleri de vardır diyor. Yani bunlar da e, serbest değillermiş yani. Bir gerginlik varmış. Peki e, buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. Birincisi ne diyor? Cisimler etkileyen kaldırma kuvvetleri eşittir. E, doğru. Hacimleri eşit. Suya batan hacimleri eşit. Su da zaten aynı su herkes için. X'in kütlesi Y'nin kütlesinden büyüktür demiş. Şimdi bunu şöyle düşünelim arkadaşlar. Ben e, şu S bir ipini kesersem e, X cismi dibe batar. Demek ki X cisminin öz kütlesi büyük. Hacimleri de eşit olduğu için ağırlığı fazla. Peki öbür Y'nin ipini kesersem ne yapar? O da yukarı doğru çıkar. E, onun da öz kütlesi sudan ya da sıvıdan küçük demek ki. O da hafif bir madde. Yani suyun üstünde yüzeceğine göre. Peki ne demiş bu ikinci şıkkımız? X'in diyor kütlesi Y'nin kütlesinden büyüktür diyor. E, doğru olmuş oluyor. Yani bu da hacimler eşit olduğu için buna ulaşıyorum. üç. Y'nin öz kütlesi sıvının öz kütlesinden küçüktür demiş. İpi kesersem Y yukarı doğru gider demiştim. Demek ki öz kütlesi ne yapmış oluyor? Küçüktür olmuş oluyor. Ee, ne oluyor o da? Doğru. Y'nin öz kütlesi sıvıdan küçüktür diyor. Ee, böylece hepsi doğru olmuş oluyor. Ee, peki şöyle bir örneğimiz var arkadaşlar. Şunu inceleyelim beraber. Ee, bir K cismimiz var. Şekil birde bir bölme batmış. Şekil ikide K'nın altına L'yi bağlamış. Şekil iki gibi oluşmuş, oluşmuş. Yani K bir bölme daha batmış ama L de batmış bu arada. Şekil üçte ise K'nın üstüne M'yi koymuş. O da ilk şekle göre bir bölme daha batmış. Eşit bölmeli demiş. Özdeş K dik silindirleri ve L ve M cisimleri şekildeki gibi dengededir diyor. Bunu böyle bize anlatmış. Buna göre hangileri e, kesinlikle doğrudur demiş. Peki bir bakalım beraber. Birinci şıkka bakıyorum. L'nin kütlesi e, L'nin kütlesi K'nın kütlesinden büyüktür demiş. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz cisimler eğer yüzüyorsalar ya da askıda kaldılarsa ağırlıkları kadar sıvı taşırlar. Onlar etkiden kaldırma kuvveti ağırlıkları kadardır. K kaç bölme batırmış? Bir bölme batırmış. K'nın ağırlığına bir diyelim.
Peki L ne kadar batırmış diye düşünsem. Bir bölme K'dan batırmış. Bir de kendini batırmış. Ama kendinin ne olduğunu bilmiyorum da ama ecük kendini de batırmış yani. O zaman ben L'nin ağırlığına bir diyeceğim. Bir, bir bölme batırmış. Ama bir de kendini de batırdığı için işte kendi de artık sıfır bir midir ya da daha mı çoktur bilmiyorum. Ama L'nin ağırlığına işte bir artı sıfır bir demeliyim yani. Yani K'dan fazla. Peki M'yi nasıl yorumlayacağım? E, M de bir bölme batırmış. O zaman M'nin ağırlığı da bir birim. Bir birim batırmış çünkü. Peki şimdi birinci şıkkımı tekrar okuyorum. Diyor ki L'nin kütlesi K'dan büyüktür diyor. E doğru olmuş oluyor bakın. L'nin kütlesi bir virgül bir, K'nınki ise bir. Birinci şıkkımız doğru. İkinci şıkkı okuyorum. M'nin kütlesi K'nınkine eşittir. Doğru mu? O da bir birim, o da bir birim batırmış. O zaman bu da doğru olmuş oluyor. Üçüncü şıkka bakalım. L'nin öz kütlesi M'nin öz kütlesinden büyüktür. Şimdi arkadaşlar L ile M'nin kütlelerini biliyorum. Yani L'nin daha büyük olduğunu biliyorum. Ama peki bu L ve M'nin hacimleri hakkında bilgim var mı? Yani belki L'nin hacmi battığı için sıfır bir falan diyebiliriz ama M için hiçbir şey diyemem. Büyük mü küçük mü, oraya küçücük bir şey çizilmiş ama. Yani kısacası bunu bilemem. Her şey olabilir. Bana kesinlikle sorduğu için bu sorumuzun cevabı ne olmuş oluyor buradan? bir ve iki olaraktan çıkmış oluyor. Peki şu örneğimize bakalım arkadaşlar. Şimdi şekil biri inceliyorum. Şekil birde bir X cismim var. Düzgün bölmeli. Kaç bölme? bir, iki, üç, dört, beş, altı bölme. Ama onun üzerine de Y'yi koymuşlar. Şekil ikide de Y'yi sıvının içine bağlamış. Yani farkı bu oluyor. İkisinin farkı bu. Şimdi soruyu okuyalım. Diyor ki düşey kesiti verilen kapta hacmi altmış centimetre küp olan eşit bölmeli X cismi. Arkadaşlar altmış centimetre küp ise altı bölme. O zaman her bir bölme on centimetre küp diye şuraya not edelim. X cismi üzerinde Y cismi varken şekil birdeki gibi dengededir. Tamam. Y cismi alınıp bir iple X cisminin altına bağlanınca şekil ikideki gibi dengede kalıyor. Buna göre Y'nin hacmini bulun demiş. Şimdi arkadaşlar şekil birde X ile Y, bak X artı Y ne kadar batırmış? elli centimetre küp batırmış. Çarpı öz kütlesi de bir olduğu için elli gram gibi düşünelim biz bunu. Peki şekil ikiye geçiyorum. Yine X artı Y. İkisinin ağırlığı aynı. Ama kaç batırmış bakın. üç bölme bir batırmış. otuz bölme batırmış. Artı bir de Y'yi batırmış. E, X ile Y'nin toplamı elli olmayacak mı? O zaman buradan Y'nin ne olması lazım? yirmi centimetre küp olması lazım. O da bize Y'nin hacmini soruyor. Ee, buradan ne geliyor? yirmi olaraktan gelmiş oluyor. Yani bu sorumuzun cevabı da böyle olmuş oluyor. Peki şöyle bir örneğimiz var arkadaşlar. Şimdi şunu inceleyelim beraber.
K cismi e, işte şekildeki gibi görünmüş, görüyorsunuz ters koymuşlar. L ile K'yı ters koyuyor ve ikisi de H kadar batmış. Sonra onların üzerine X ve Y cisimlerini koymuş ve bizden bunu yorumlamamızı istiyor. Soruyu bir okuyalım yine de. Boyutları özdeş olan K ve L yarım küreleri suda şekil birdeki gibi yüzüyorken diyor. Üzerine X ve Y cisimleri konulunca şekil ikideki gibi dengede kalıyorlar. Şimdi bize bunların ağırlıklarını soracak arkadaşlar. Biliyorsunuz ağırlıkları ağır olanlar çok batırır yani. Şimdi e, K ve L ikisi de H kadar batmış. Ama hangisi daha çok batmış, hacmi hangisinin daha çok diye şekillere bakacak olursak L K'dan daha çok batırmış. O zaman onu buraya not ediyorum. L K'dan ağırdır diyorum. Peki şekil ikide ise bunların üzerine X ve Y konunca, yani X ve Y'nin batırdıklarına bakarsam X de Y'den çok batırmış. Yani o geniş tarafı geldiği için X de büyüktür Y diyorum. Bir de bu sonuca ulaşabilirim. Şimdi şıklarımıza bakalım bize neler soruyor. Bir demiş. K'nın kütlesi L'nin kütlesinden büyüktür demiş. K'nın kütlesi L'nin kütlesinden büyüktür. E bu yanlış olmuş oluyor değil mi? Biz L'yi daha büyük diye tespit etmiştik. iki. X'in kütlesi Y'den e, Y'den büyüktür demiş. X'in kütlesi Y'den büyüktür. E bu doğru. Biz de böyle demişiz zaten. Üçüncü şıkkımız ne diyor? Y'nin kütlesi K'nınkine eşittir demiş. Şimdi bir bakalım. Şekle bakalım Y ile K'ya. E K şu şura kadar batırmış. Bakın K burayı batırmış. E Y de Y de şurayı batırmış. Yani o fazladan koyduğumuz kısım. Bu ikisi birbirine eşit değil mi? Şekli dikkatli incelersek eşit olmuş oluyor. O zaman bu da doğru oluyor. Cevabımız ne çıkıyor buradan böylece? iki ve üç çıkmış oluyor. Ee, bu sorumuz da böyle bir soruydu. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir sorumuz var. Şuna bakalım biraz daha. Şekli büyütelim. Ee, X cismi askıda kalmış. Y ise yüzüyor. Y'nin öz kütlesi sıvıdan küçük. X'in öz kütlesi K sıvısına eşit. Bunları söyleyebiliriz. X ve Y cisimleri K sıvısında şekildeki dengededir. Buna göre diyor X ve Y cisimlerinin L sıvısındaki, yani bir başka sıvıdaki denge durumu aşağıdakilerden hangisi gibi olamaz diyor. Yani şimdi arkadaşlar burada X'in öz kütlesi Y'den büyük. X her zaman daha aşağıda olacak yani. Şimdi şıkları teker teker incelememiz gerekiyor. A şıkkına bakıyorum. X mi çok batmış, Y mi? X. E, bunun gibi olabilir yani. L'nin ne olduğunu bilmiyorum çünkü. Peki B şıkkında ikisi de tam batmış. E, olabilir. X'in öz kütlesi büyük olur. E, Y'ninki de küçük olur ama L'den daha büyük olur. Yani olabilir demeliyiz. Peki ikincide e, C şıkkında gördüğünüz gibi X çok batmış, Y az batmış. E, olabilir. D şıkkında işte bu olamaz. Yani X yüzerken Y batamaz. Yani aslında tam tersi olması gerekiyor. Buna ne diyoruz? Olmaz diyoruz. E şıkkı gibi olabilir mi? Evet, olabilir. Peki bu sorumuz da böyle arkadaşlar.
Evet, şurada bir gemimiz var gördüğünüz gibi. Ee, şunu da e, böyle ÖSYM Akça böyle sözel sorular sormayı seviyor biliyorsunuz. Yani müfredat programımıza göre de yani fiziğin güncel olaylara birleştirilmesi gerekiyor. Onun için bunu okuyalım. Özellikle boğaz ve küçük denizlerde bir sahilden diğer sahile araç, yük ve yolcu taşıyan gemilere feribot adı verilir. İstanbul'un Karadeniz sahilinden yolcu alan bir feribot İstanbul Boğazı'nı geçerek Marmara Denizi'ne ulaşıyor ve Bandırma'da yolcularını sahile indiriyor. Yani Bandırma işte Marmara Denizi'ne geçmiş oluyor. Feribotun bu hareketi sırasında Karadeniz'den Marmara Denizi'ne geçtiğinde denizde bir miktar yükseldiği gözleniyor. Yani biraz yukarı doğru çıkmış. Gemi hafiflemiş desem gemiden inen kimse yok. Değil mi yani? Geminin ağırlığı aynı. Ama peki neden yukarı doğru çıkmış olabilir? Yani buna da bizim bunun sebebini soruyor. Feribotun hareketi süresince feribotun kütlesi değişmediğine göre bu olay ne olabilir diye sormuş. Ee, A şıkkı Marmara Denizi'ndeki su Karadeniz sudan daha saftır. Bu bir dursun. Marmara Denizi'ndeki tuzluluk oranı Karadeniz'deki tuzluluk oranından daha fazla. İşte doğru cevabımız ne oluyor? Bu oluyor. Yani Marmara Denizi'ndeki su daha tuzlu olduğu için kaldırma kuvveti etkisi fazla oluyor. Aynı ağırlığı daha az batarak dengelemiş oluyor. Ee, kıymetli arkadaşlar, Arşimet prensibi ile ilgili çözeceğimiz sorular da bunlar. Çalışmalarınızda, bundan sonraki çalışmalarınızda başarılar diliyorum.